Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Tülbentime de kesinlikle çok yakışacak eminim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tülbentime uygun renkleri ben hazırladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu ipimin renk numarası olmadığı için onu veremeyeceğim. Diğer renklerim Altın Başak 127 numara. Yeşil rengim Altın Başak 3 numara. Çizmeli 1600 numara. Tığımı 22 numara kullanacağım. Tığlamamı yaptım ben. Bu şekilde göstereyim hemen yakından. 2 zincir çekerek yapıyorum ben tığlamamı. Hemen modelimin yapımına başlıyorum. Evet hanımlar, yeşil renkteki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum öncelikle. Bir defa tığıma ipimi doladım. Tığ battısına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzanın tepesine kapadım. Benim elim sıkı olduğu için arada bir tane zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir çekiyorum arada. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battısına battım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bu şekilde başlangıçta ben 8 taneye tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben 8 tane pıtırcıklı trabzanımı yaptım. 9.'yu da yaptım ama bunun tepesine pıtırcık yapmadım. 2 tane zincir çektim. Devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Oyamı çeviriyorum. Bir tane daha çekeceğim. 8. 1, 2 tane pıtırcıklı trabzan kalacak şekilde bu araya kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Oyamın tekrar düz tarafını çevirdim. 2 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi doluyorum. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapmış olduğum trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 tekrar dibine kapadım. Bu şekilde toplamda 4 tane yapacağım. 2 oldu. 1, 2, 3. 2 defa tığıma ipimi doluyorum. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım.
1, 2, 3 zincir, tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum. Son bir tane daha. İkişer ikişer çıkıyorum. Üzerine 5 zincir. Trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. 3 zincir çekip dibine kapadım. Bu tülbentimin kenarındaki trabzana bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Tekrar bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak 2, 2 çıkarak trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına battım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir çektim. Ben kamera arkasında diğer çiçek yuvamı da yapayım. İki çiçeğimin arasında ne kadar çimen bırakacağımı da sizlere göstereyim. Evet hanımlar, ben diğer çiçek yuvasını da yaptım. Bu çiçek yuvasını bitirdikten sonra 15 tane pıtırcıklı trabzan yaptım. 2 tanesinden sonra tekrar geri döndüm ve arada 13 tane kalmış oldu. 2 tanesi çiçeğimin içinde kalmış oluyor yani. Hemen çiçeğime geçeceğim. Öncelikle açık renkteki ipimi alıyorum. Çiçeğim iki renkten oluşuyor. Tülbentimin ters tarafını çevirdim. Hemen birinci yuvaya bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Yanındaki yuvaya bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. Bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çeviriyorum. Hemen yuvaya girerek bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu şekilde 9 tane pıtırcık yapacağım. 5 zincir çekip kapatacağım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 6, 7, 8, bir tane daha yapıyorum ve 9. Burada bir tane zincir çekip ipimi keseceğim. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağım. Tekrar hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Oyamın ters tarafındayım. Buraya üçüncü dalıma ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir ve sonuncu dalıma bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. Bu işlemin aynısını yapacağım için ben kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, açık renkteki çiçeklerimin iç kısımlarını tamamladım ben. Hemen dışındaki diğer rengine geçeyim. Bu şekilde model kendini tabii ki belli etmiyor ama diğer rengi yapınca gerçekten çok güzel olacak. Tülbentimin ters tarafını çevirdim. Hemen birinci pıtırcığa bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Bir tanesini boş bırakıyorum. Diğerine sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Bir tane pıtırcığı boş bırakıyorum. Diğerine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. İkinci pıtırcığa sık iğne ile kapadım. 7 zincir ve son olarak sonuncu pıtırcığı da kapadım. Bu şekilde 4 tane yuva oluştu gördüğünüz gibi. Burada bir tane zincir çektim. Diğer dalıma geçiyorum. Sık iğne ile sabitledim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. İkinci pıtırcığa sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. İkinci pıtırcığa sık iğne ile kapadım. 7 zincir. 4 tane bu tarafta, 4 tane de bu tarafta bu şekilde yuvamız oluşuyor. 4, 5, 6, 7 zincir. Sonuncu pıtırcığa sık iğne ile kapadım. Bir tane zincir çekip düz tarafını çevirdim ve hemen yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir çektim, kapadım. 2 zincir çektim, kapadım. 2 zincir çekiyorum, sık iğne ile kapatıyorum. 4, 5, 6. Hemen yanındaki yuvaya bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. 2 zincir çektim. Sık iğne ile kapadım. 2, 3, 4, 5, 6. Yanındaki yuvaya geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonuncu yuvaya bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. 2 zincir çektim, kapadım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada bir tane zincir çektim. Bu araya bir tane sık iğne yapıp bir zincir çektim tekrar. Diğer tarafa geçiş yaptım. Bu şekilde. 2 zincir çekiyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. Bu şekilde bu tarafı da aynı şekilde tamamlıyorum. Evet hanımlar, sıranın sonuna geldim. Burada ipimi kesiyorum. Bir tane zincir çekmiştim zaten. Evet, çiçeğim bu şekilde. Şimdi ben yanına diğer çiçeğimi de tamamlayıp iplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.